Bade? Hay Allah ya. Ya Badeciğim ben sana söyleyecektim ama böyle her şey üst üste geldi malum. Ben babanın yanında çalışmaya başladım.
Anladım, hayırlı olsun. Demir abiyi gördün mü, babamın yanında mı?
Yok. Yani dışarıda arabayı temizliyordu. İstersen bakayım.
Yok yok. Ben hallederim.
Bade? Sen iyi misin? Yani bir şey mi oldu? Pek iyi görünmüyorsun da.
Yo. İyiyim. Sana öyle gelmiş.
Allah Allah.
Abi benim senden bir ricam olacaktı.
Buyurun, ne demek? Başım üstüne. Bir yere mi gidecektiniz?
Yok. Yok, bu öyle bir şey değil. Bu biraz özel bir durum.
Buyurun. Buyurun tabii. Kim bu? Ne yapacağım ben bunu? Yanlış anlamayın. Emirleriniz başım üstüne ama... Dedikleriniz huzursuz etti beni. Bu olanlardan ya da aklınızdan geçenlerden Celal Bey'in haberi var mı? Mesela.
Yok. Olmasını da istemiyorum. Anlaşıldı anlaşıldı. Sen bu işi yapamayacaksın. En iyisi ben başka birini bulayım. Sen de unut bu dediklerimi.
Aslında yapmasına yaparım da sonra siz pişman olursunuz diye düşüneceğim. Emin misiniz bu isteklerinizden?
Ben hiç olmadığım kadar eminim. Ama sen de çabuk ver kararını. Yapamayacaksan da bunu hemen bilmeliyim. Senden haber bekliyorum. Bugün bitsin bu iş.
Az kaldı Havva. Senden kurtulmama çok az kaldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.